Beyaz Saray'da görüleceğini söylemiştim.
Beyaz Saray'da görüleceğini söylediniz.
Evet, bugün kırmızı alarm
Şimdi açıklama
Yok şeyi de Başak Hanım'ın dediği doğru.
ilan ettiler.
Şeyi de söyledin hoca. Çin'de dedin çıktı, İran'da çıktı, İtalya'da kasıtlı dedin bunu.
Evet. Tabii. Evet.
doğru anladık değil mi? Peki
Tabii tabii.
Evet.
yani bu Amerika değil o zaman, öyle mi bunu yapan?
Hayır, bu Amerika değil.
Size göre.
Bak neden olduğunu anlatacağım.
Ha peki.
Peki nasıl bu organize edildi? Yani neden bu üçü?
Şimdi şöyle, bu üçü algı yönetmek için. Amerika Çin'e vurdu. Önce tüm algılar bu yönde.
Ha.
Herkes bu yorumu yaptı mı? Yaptı. Fakat bu akıl, organize bir akıl. Dünyanın parasının büyük çoğunluğu zaten burada. Kimse merak edip de sen bu parayı nasıl kazandın demiyor. Şu an dünya böyle bir şaşkın, bildiği tüm her şey darmadağın, alt üst olacak. Para bir kere daha el değiştirecek şirketler. Havayolu şirketleri, birçok şirket gidiyor. Nakitteler satın alacaklar. Bakın para böyle kazanılıyor para. Önümüzdeki hikayeyi izleyin. Şimdi olaylara sorduğumuz sorulara göre cevap alır. 21. yüzyıl dijital dünyasında biz teknolojik olarak gelişiyoruz diyoruz da acaba birileri de tüm insanlığa ortak bir rol mü biçiyor? Ulus devletler kendi içinde uğraşıyor. Muhalefet, iktidar, işte sağ sol filan şeyleri var. Ama yeryüzünde oyun kuran başka bir akıl var mı? Var.
Üst akıl denen o mu? Bu mu? Ne o?
Üst akıl diye bir şey yok.
Alt akıl, üst akıl.
Organize akıl var. Üst kabul etmiyorum.
Organize akıl.
Üst akıl, burada kullanmak istemiyorum.
Değişik isim kullanıyor da takıla.
Üst akıl iyi işler yapar. Yani kötü işler yapmaz. Şimdi
Nasıl yani iyi iş?
Belli olmaz.
Farklı anlamda kullanıyor üst takılı.
Ha, evet.
ya ben organize akıl diyorum buna.
Ha. Bunlar iyi mi iş yapıyor, kötü mü iş yapıyor?
Onu seyirciler karar versin. Çünkü iyi de olabilir, kötü de olabilir.
Peki üst akıl iyi iş yapar diyorsunuz ama.
Üst akılsa eğer iyi iş yapması lazım. Ama şu an tüm dünya panik halinde, evle korkulu, ölecek mi filan falan diye. Şimdi dijital, 21. yüzyıl dijital dünyasında
Peki.
Evet.
20. yüzyıl kavramlarıyla açıklanamaz. Kavramlar yeni. Hocam dedi ki 3 tane bu 20. yüzyılda teknoloji var dedi. <clears throat> Hepsine bedel 4. teknoloji blockchain. Dünyada devletlerin yönetim sistemi,
Dijital para sistemini söylüyorsun.
para sistemi onun bir küçük uygulaması. Açacağım.
Blockchain.
Evet, dünya için toprak neyse dijital dünya için blockchain odur.
Blockchain, evet.
Blockchain olmadan bundan sonra ekonomi, finans, siyaset, sosyal olaylar konuşulamaz. Blockchain devletlerin yönetim şekli değiştirilmek için kurgulanmış. Yani 1789'u düşün, ulus devletler. Birinci Dünya Savaşı'nın çar, padişah, kral, imparator gitti. 1911 devrimi, 1908 devrimi, 1905 devrimi. Üçünün de finansörleri aynı. Ve aynı ekip şu an bu olayı da organize eden.
Kim onlar?
Kim aşağı yukarı hoca?
Aşağı yukarı Dünya Sağlık Örgütü'nün arka plandaki şeylere bir bakın. İşte demin bir şirket verdi.
Çok uluslu şirketler mi?
Çok uluslu şirketler ama sahiplikleri çok dar. Burada şirketler teknoloji üretirken biz ne diyoruz? Geliştik diyoruz. Tamam da teknoloji sosyolojiyi değiştirir. Tartışmamız gereken bu. Şimdi ne oluyor? 20. yüzyılda insanların alışkanlıkları değişiyor mu şu an?
Tabii.
Selamlaşma değişiyor. Yaşlıları ziyaret etmeyin diyor Macron. Kum kenti neden seçildi? İran'daki dini merkezdir. Cuma namazları, yani algısı en çok algı Şia dünyasında orada olur. Yani kitleyi etkilemek için Vatikan neden seçildi? Yani Roma, Papa da yardımcısında çıktı filan diye algı oluşturuldu. Çünkü tüm Katolik dünyasının gözü Papa'da. Yani nasıl bir algı oluşturulduğunu söylüyorum. Beyaz Saray'ın...
Pardon, onun şeyi ne peki, kastı ne? Yani ticari tarafı ne ya da?
Hayır, burada ticaret olarak da bakarsak bunu anlama şansımız yok.
Ya Sayın Çiftçi, çok özür dilerim. Siz sadece ticaretten bahsetmiyorsunuz. Yani bütün devlet yönetme sistemi,
Hayır.
Evet.
ulus devlet
Doğru.
Evet.
algısı bambaşka, daha geniş bir şeyden bahsediyorsunuz.
Yeni bir dünyaya giriyoruz. Bunu ben sürekli Nuh tufanı gibi açıklıyorum.
Yok, Papa'yı merak ettim. İtalya'yı merak ettim.
İtalya, şimdi Katoliklerin merkezi.
Ötekileri anlıyorum.
Tüm dünyada Papa virüsü oldu dediğinde dünyada kaç milyar insan dua etmeye başlayacak, panikleyecek.
Evet.
Düşünün. Şia dünyası geniş bir dünya. Kum kenti çıkıyor. Şimdi Hindularda çıkacak.
Ehli sünnet ne olacak şimdi?
Nerede çıkacak?
Burada Sünniler nerede?
Hindularda çıkacak. Ehli sünnette Kabe'de şimdi bir ara boşaltıldı.
Nerede?
O sahneleri gösterdiler. Güney Kore'de bir tarikattan çıktı, özür diledi şey. Yani Amerika'da bir evangelist papaz çıktı. 500 kişiyle sıkışmış. Özür diliyor kiliseler. Kiliselere gitme. Yani 20. yüzyılda alışkanlıklarımız değiştiriliyor. Değişiyor değil. Değiştiriliyor. Cuma namazına gitme. Şimdi evlere kapandı mı insanlar? Kapandı. 20. dijital dünyada hayat bireyseldir. Eğitim online'dır. Şu an hızlı bir şekilde online sisteme geçiyor mu? Evet. Nasıl geçer diye bunu biz sosyal medyada tartışırken 2016'da hocam nasıl geçer derken virüsle geçireceklerini düşünüyorum demiştim.
Evet. 2016'da bunu söyledim diyorsunuz.
Evet. Tabii attım, tweetler yayınlanıyor. Medyada var. Şimdi bu doğrudur demiyorum. Ben belki şey de olabilir ama bu aklı anlatıyorum ben. Bu virüsün şeyinde mesela para. Dijital dünyada nakit para yok. Çin'de nasıl bir algı oluşturuldu? Paradan virüs bulaşıyor. Dünya Sağlık Örgütü ne açıklaması yaptı? Temassız ödeme sistemi kullanın. Yani elektronik para kullanın. Bir sonraki hamle kripto para. Ama bu piyasadaki paralar değil. Daha çıkmadı. Hazır bekletiliyor. Çıkacak. Doların yerine rezerv olan para çıkacak. Doların yeri, Amerikan dolarının yerine. Önümüzdeki günlerde. Mesela virüs kimde çıktı? IMF dedi ki biz görüşme bütçeleri ayırdık dedi. Dünya Bankası görüşmelerini online yapıyor. Juventus takımında çıktı. Kimin Juventus takımı? Economist dergisinin sahiplerinin. Virüs ünlülerde çıkıyor. Yani en ünlü, en gözde isimlerde. Biri algı yönetiyor, bir akıl burada. Bilerekten.
Kim bunlar hocam?
Hocam ben bunları yazdım. Şimdi çok detaya girmeyeceğim.
Tabii yazdınız da burada da söyleyin ya.
Girip anlatıyorum işte kim derken dünyada para kimin hocam?
Yani başlık halinde söylerseniz.
%85'i paranın bir grubun elinde.
Doğru.
Nasıl kazanıyorlar bunlar? Normal çalışarak mı kazanıyor? İşte şu an para bir kere daha el değiştiriyor. Şu dönemde.
Evet doğru. Değiştiriyor doğru.
Dolayısıyla bu kurguda şimdi ID2020.org dedi.
Mesela ulaşımı mahvettiler şu anda.
Ulaşım, hava yolları birçoğu el değiştirecek.
Toplu ulaşımı mahvettiler. Hava ulaşımını mahvettiler.
Şu an gıda, temizlik ve dijital hariç birçok alan 3 ay, 4 ay nakitsizliğe dayanamaz. Bilerek altını da düşürüyorlar, kendileri bozduruyor. Yeniden çarpacaklar. Dünya borsaları düşüyor. Şimdi Bitcoin deneme, onu saymayın.
Bitcoin de düşüyor.
Şu an Bitcoin'den kurumsal yatırımcılar çekiliyor. Nakit hazır almaya gidecek. Bitcoin'de garibanlar yanacak. Öbürlerinde hiçbir şey olmaz. Bitcoin deneme sürümüydü bu işin. Yani bir kripto para.
Senaryolara bak.
Şimdi
Evet, senaryolar bir hayli
Bitcoin'le Avrupa Birliği'nin ve Amerikan Beyaz Sarayı'nın kendi raporlarında açıkladığı terör finanse edildi Bitcoin'le.
derin.
Bir de huzursuz para kaçırıldı. Bunu ben söylemiyorum. Avrupa Birliği söylüyor. Şimdi ID 2020. İki tane olaydan bahsedeyim. 2010 yılında bir simülasyon yapıldı. Yapan Rockefeller, Bill Gates, Melinda Gates Vakfı dediler ki simülasyonda dünyada bir virüs salgını olursa hangi ülke nasıl tepki verecek? Çin en başarılı olur dediler 2010'da. Niye? Totaliter bir rejim var. Kapalıdır, bilgiyi eksik verir ve rejim hakim olduğu için kitle üzerinde, kitle emir komuta zincirinde mecbur dinleyecek. Gir içeriye derdinde girecek. Bunu 2010'da yazdılar. Burada en başarısız, en savunmasızın Avrupa olacağını varsayıyorlar. Peki burada çözüm nedir diyorlar. Biyometrik çip çözüm olabilir diyorlar. 2010.
Biyometrik çip, yani kişilere takılacak.
Evet. Evet. Geleceğim şimdi ne anlama geldiğini. 2019 Ekim ayında Amerika'da bir yine simülasyon yapıldı. Dünyayı bir virüs sarsa, Brezilya'dan çıksa, Portekiz'e geçse, Çin'e gitse, Amerika'ya gelse tablo nasıl olur diye. Kim yaptı bunu? Davos Ekonomik Forumu. Büyük bir Amerika'daki ilaç firması Bill Gates, Melinda Gates Vakfı yaptı. Bu simülasyonda da çözüm ne olabilir diye dijital kimlik çözüm olarak ortaya kondu. Benim daha önceki tüm tespitlerimi doğrulayan şirketler ID 2020 şu an Bangladeş hükümetiyle anlaştı. Test ediyor. Koronavirüsün yeni 6 koronavirüs çıktı ilk 1960'ta, bu 7.si. Acaba biz aşılama sistemini dijital bir biyometrik çipe entegre edebilir miyiz diye. Şimdi size deseler ki biyometrik çip takalım, taktırmazsınız, sağlık probleminiz yok.
Çünkü kim hacklenebilir insan olur? Dünyayı nasıl razı edecekler? Birçok şirket Amerika'da sizi çipleyelim, üstün insan yapalım, güvenceye alalım filan dedi. Topu topu 700 kişi taktırdı. Yine İsveç'te öyle. Yine Avustralya 2015'te, 2016'da kamu spotlarıyla sizi üstün insan yapalım, çip takalım diye taktırmadı. Virüs geliyor derseniz taktırır. Taktırırsanız ne olur? Azrail'iniz olurlar.
Nasıl?
Biyometrik çiple hacklenebilir insan oluyorsunuz. Dijital dünyanın temel şeyi kontrol edilebilir. Blockchain'in bir unsuru da para.
Nasıl hackleyecekler bizi?
Uzaktan deri altı çipinize girip,
Çip olunca kontrol merkezi kontrol ediyor çipi tabii.
Ha.
şimdi bilgisayar,
Yarı Android oldum ben o zaman çip taktırırsam, öyle mi?
Aşağı yukarı.
tabii.
Bir çeşit.
Yani siz dolayısıyla 21. yüzyıldaki insan istenen,
Peki niye böyle insan isteniyor? Yani tabii ki bir şeyleri kontrol etmek elbette öyle bir sonsuz bir arzu da niye böyle bir insan?
Sayılar milyonlar olursa anlamlı olur bu söylediği hoca.
tabii zaten hedef de o.
Zaten hedef o diyor.
Şimdi bu biyometrik çipin koronavirüsü koruyacağını Dünya Sağlık Örgütü'nün %95 oranında açıklayacağını düşünüyorum. Şu an açıklamadı ama açıklayacak.
Vallahi açıklanırsa böyle bir
Bir daha söyler
Evet,
şey
misiniz Sayın Çiftçi?
evet.
sizi tebrik ederiz. Bir de büyük, zaten dünya kadar takipçiniz var. Onunla çarpılır söylüyor. Siz
Açıklanacağını ben buradan söyleyeyim.